Evet kızlar, bu saçı ikiye ayırıyoruz. Burayı da bu şekilde ikiye ayırıyoruz keserken. Müşterinin ense boyuna, her şeyine dikkat etmemiz gerekiyor. Yamukluk var mı, yok mu? Defalarca defalarca kontrol etmemiz gerekiyor. Sude Hanım, devam edelim kesime. Buyurun. Evet, bayanlar, kuaför olmak isteyenler, güzellik uzmanı olmak isteyen bayanlar, belgesi olup da işlemi, kuaförlüğü bilmeyen bayanlar, sizlere özel tek kişilik veya 2-3 kişilik eğitimler verebiliyoruz. İsterseniz meslek okuluna gidebiliyorsunuz veya dediğim gibi elinizde belgeniz varsa ama bu işlemi bilmiyorsanız, güzellik uzmanı olmak istiyorsanız belirli günlerde, belirli saatlerde eğitimde verebiliyoruz size. Eminim ki hepiniz çok güzel birer kuaför ve güzellik uzmanı olabilirsiniz. Yeter ki bu mesleği isteyin, yeter ki azmedin. Hele ki böyle bir çağda, böyle bir zamanda bayanların ihtiyacı asla bitmez. Kuaförlük mesleğimiz asla ölmez. Dediğim gibi yeter ki isteyin ve azmedin. Çok güzel birer kuaför ve güzellik uzmanı olabilirsiniz.